Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi ben videoyu tekrardan açacaktım. Siz şu an bunun devamı olarak izliyorsunuz arkadaşlar. Benim artık elimde kılıç arkadaşlar. Güvenlikler geldiği anda böyle işte kılıçla döveceğim arkadaşlar. Kılıcım var. Şimdi arkadaşlar ben burayı tamamen kapatacağım arkadaşlar. Videoyu durdurdum, tekrardan açacağım diye. Tabii siz şu an bunun devamı olarak izliyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Şimdi dur. Buraya, burada boş. Ya burada neden boşluk var arkadaşlar ya? Hani o buradaki boşluğu da kapatacağım arkadaşlar. Bir saniye. 3 Z, bir dakika. Z'ye bas, dur. Bunu döndüremiyoruz ya, bir dakika. Arkadaşlar bir saniye. Evet, bunu döndürebiliyoruz, evet. Dur, şöyle koy. Dur, bu düştü ya. Ya of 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 ya, işte uğraştım. Evet, çıktım, bir saniye. Dur. Dur şunu bir dakika arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, böyle koydum. Şimdi arkadaşlar burada bir boşluk var. O boşluğu kapatmam lazım. O boşlukta neden var bilmiyorum ama tabii bunun için şunu alacağım ya. Boşluğu kapatmak için arkadaşlar şunu alacağım. Neredeyse 4 gündür arkadaşlar hayattayım. Ölmedim. Ölmedim diyeceğim ya, yukarı bir dakika. Şunu alalım. Şunu da alalım. Dur, benim de yiyecek bir şeyler almam lazım arkadaşlar. Enerjim bitecek çünkü. Dur. Şuradaki boşluğu kapatayım. Bir dakika, düşmeyelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bir dakika dur, kapat buraya da boşluğu. Evet arkadaşlar, buradaki boşluğu kapattık. Buradan bizi görebilirler arkadaşlar ama ondan önce yemek almam lazım. Yemek. Yemek yok mu? Yemek. Yemek yok mu arkadaşlar ya? Bir şeyler yiyorum arkadaşlar. Bu ne burada? Islak mendil diyor da. Her an bir şey alalım. Kılıcı da buradan aldım arkadaşlar. Hatta 2 tane kılıcım oldu arkadaşlar. Vallahi 2 tane kılıcım oldu. Da fener var. Fener zaten var. Bu ne, bu düğmeye basarsak buna basamıyorum. Yemek yok mu? Yemek yemek mi? Arkadaşlar yemek yemem lazım çünkü enerjim bitti, bitecek. Geliyorlar. Hayır hayır, dur şuradakini yiyeyim. Hayatta kalmam lazım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkadaş kılıç var. Elimde kılıç var. Tamam, dur ha. Öleceğim öleceğim. Ölmek istemiyorum. Gelirlerse gelsinler arkadaşlar. Elimde kılıç var. Ya şuraya da bir türlü çıkamadım arkadaşlar ya, bir dakika. Şu an gece arkadaşlar. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Lan dur bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ha. Lan gelin lan. Bak. Ha, ölün lan. Öl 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 öl. Lan yerde bir şey var arkadaşlar bak. Manyağa bak arkadaşlar yerde. Şu an neredeyim ben ya? Yere bir şey koymuş arkadaşlar. Dur fener. Fener yok mu ya? Tamam. Ya yerimi karıştırırım arkadaşlar. Benim yerim neresiydi?
Şöyle dönelim. Yiyecek bir şeyler alalım arkadaşlar, canım gitmesin. Bunu alalım, ye ye ye. Bunu burada sandviç ye. Benim yerim neresiydi ya? Evet. Tabi bu kılıcın da bir süresi var arkadaşlar. Bir dakika, şunu alabilsem arkadaşlar. Evet tamam. Aldım, dur. Biri geliyor herhalde diyeceğim de. Evet arkadaşlar, yerim burası arkadaşlar, tamam. Buraya doğru çıkabilir miyim diyeceğim de çıkamıyorum ya. Ya kim geliyordu? Öl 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 öl. Öldürdüm arkadaşlar. Ya dur ya, ben buraya çıkamıyorum arkadaşlar ya. Bak zıpla ya. Ya dur bak, kafayı yiyeceğim ya, güvenlik de geldi geliyor ya. Ya bak ya. Ya arkadaşlar hayır ya, o kadar bak ben o kadar şey yaptım, öldüm ya. Ya şimdi tekrardan dönmek ise istemiyorum. Canlansam mı? Bir dakika. Ama geriye kaç... Ya ama arkadaşlar ya. Canlansam arkadaşlar ama da Robux'umu harcamak istemem ama ya canlanacağım arkadaşlar ya. Çünkü ben tekrardan en baştan yapamam arkadaşlar. Sizin için Robux aldım. Çünkü yeter ya. Evet. Ama dur. Sıfırlandı mı her şey arkadaşlar? Bir saniye, bir dakika, her şey sıfırlanmamıştır umarım. Yiyeceğim de, evet sıfırlanmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şunu alalım, içelim. Şunu da alalım, içelim. Ya bunu neden? Ama enerjim full şu an arkadaşlar. Yemeyeyim bir dakika. Ya bak ben şuradan çıkamıyorum. Dur şunları alalım. Şu kılıcı da alalım, evet. Tamamdır. Ya bak buradan çıkamıyorum. Bir dakika dur, ben bunu acaba bir saniye. Şöyle koysak. Ve çıktım sonunda ya. Vallahi billahi sonunda arkadaşlar çıktım. Şimdi arkadaşlar şuraya dur ya da bunu mu koysam arkadaşlar, bir dakika. Şimdi arkadaşlar bak burayı kapattım. Bir dakika. Şunu koyarsak var ya, tamamdır. İşlem tamam. Arkadaşlar koyduk. Şimdi arkadaşlar olay artık şöyle. Dur şunu da şuraya koyalım. Arkadaşlar şu an güvenliyiz arkadaşlar. Şimdi şuraya koltuk falan alacağız arkadaşlar. Dur şurada raf var. Raf almaya çalışacağım bir saniye. Ben gelene dur bir dakika. Bir dakika ya arkadaşlar, bir saniye. Şu koltuktan bir tane alalım. Bir dakika. Lan oğlum bir dakika, bir saniye, bir saniye, hayır, bir dakika. Şu koltuğu yukarı bak böyle, tamam. Bir dakika arkadaşlar ya, çıkamıyorum.
Evet, çıktım arkadaşlar. Şunu da alabilsem diyeceğim de. Evet, aldım. Şimdi arkadaşlar bu döndürmeyi de R ile yapıyoruz arkadaşlar. Ama ben döndürmeyeceğim. Dur bir dakika. Döndüreyim ya. Bir dakika, bunu Z ile yapıyorduk galiba. 3. Dur. R. Hayır lan, bir dakika. 2 ile mi yapıyorduk arkadaşlar ya? Bir saniye. Ya bu koltuk ters oldu. 1 ile yapayım arkadaşlar. Neyse dursun arkadaşlar ya, koltuk ters durdu. Ama nasıl saldıramazlar zaten arkadaşlar, kılıcım var. Şunu da bir türlü düzenleyeyim ama arkadaşlar bir saniye dur. Koltuğu düzenleyeceğim bak. Dur, sıfırla dur. 4'e bas dur. Evet, sıfırladım. Şu an o koltuk ters duruyor. Şu an bir saniye ya. Ya bu sefer de bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Koltuğu. Ya bu neden ters ya? Bir dakika. Ya neyse böyle koy arkadaşlar. Sonra düzeltirim. Geldiler galiba, geldiler evet. Ya arkadaş bunlar ne yapmaya çalışıyor oğlum? Yeter lan. Hadi oğlum. Öyle. Öyle arkadaşlar, öldürdüm. Evet, çıkalım, çık çık çık. Çıktık arkadaşlar, dur. Bak ben bu sandalyeyi düzelteceğim bir saniye arkadaşlar ya. Bu sandalye neden? Dur bir dakika. R'ye basarak yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Böyle bir dakika ya. Dur bir dakika. Fener. El fenerini. Ya arkadaşlar ya dur bak, kafayı yiyeceğim oğlum, bir dakika lan. Şu koltuğu bir dakika düz yapmam lazım benim arkadaşlar. Bir saniye. Ya aa. Bak bir saniye bak. Dur böyle de bir dakika böyle yapalım. Aa bu koltuk. Bir dakika bak. Bak. Evet. Arkadaşlar böyle, evet sonunda yaptım arkadaşlar. Ben de kaç dakikadır uğraşıyorum arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Evet bir dakika. Evet. Tamam neyse o zaman arkadaşlar şimdi devam edelim. Oraya koltuk aldık. Bir de arkadaşlar bir tane daha koltuk alalım. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Evet tamam. Şu an 6. gündeyim arkadaşlar. Hiç ölmedim. Güvenli olduğum için. Şimdi şuraya koltuk da koyalım hadi. Şimdi buraya bir arkadaşlar benim balkonum. Hemen burayı da kapatacağım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye, güvenli olsun diye.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Benim yiyecek de almam lazım arkadaşlar. Hatta buzdolabı da alacağım arkadaşlar. Z bir dakika dur. 3'e bas. 3'e bastığımızda şöyle R yaparsak. Ama buraya da engel olmaz mı diyeceğim de arkadaş engel olmaz ya. Biraz şöyle yaparsak. Burayı da kapatmış oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar dursun diyeceğim de durmuyor arkadaşlar ya. Ya neyse arkadaşlar bir dakika. Ya bir dakika. Ya neyse arkadaşlar bu dursun bir, bu hele bir dursun. Ben acım benim, dur bir dakika şundan yiyelim. Arkadaşlar abur cubur bir şeyler alalım arkadaşlar çünkü açlıktan öleceğim. Bir dakika hayır dur şurada bir şey var. Bunu yiyebiliyor muyum diyeceğim de. Bir de ıslak mendili neden yiyeyim bilmiyorum ama. Ya bir şeyler var alalım. Yemek falan yok mu? Yemek, yemek, yemek. Fener var. Fener normalde vardı arkadaşlar ama. Yemek yok ya. Şöyle bir tane var. Tamam arkadaşlar aldım. Şimdi saklanmam lazım. Bir dakika hayır. Dur bir dakika yerime. Şuradaydı bir dakika. Sakla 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 çabuk. Ya dur şunu bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu alalım arkadaşlar yakalayalım. Gelmesin arkadaşlar buraya. Burayı da kapatalım. Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar bak ben burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Normalde videoyu şu an bitirsem bilmiyorum ama arkadaşlar bir arkadaşlar burayı falan düzelteceğim. Hatta arkadaşlar şu an yiyecek falan lazım. Açlıktan öleceğim ama. Bir dakika. Ya kırmızı şey. Orada geziniyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Geziyor orada. Arkadaşlar ben sabah olunca burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Yani ölmezsem diyeceğim de açlıktan öleceğim, nasıl olacak? Ne yapacak bir şey yok şunu. Arkadaşlar açlıktan da ölmek istemiyorum ya. Öf, öleceğim arkadaşlar, ne yapacağım? Ya yemek falan yok mu arkadaşlar ya? Arkadaşlar yapacak bir şey yok, ben yemek falan bulmam lazım. Biri gelirse zaten kılıcım var. Yemek, acil yemek lazım. Acil yemek yemek yemek. Oğlum yemek yok mu, öleceğim.
Hayır, hayır, hayır. Dur. Heh, dur bir tane var. İç, iç, tamam. Tamam, başka var mı? Başka var mı? Arkadaş dur. Ay arkadaş acil bir şeyler yemem lazım. Al. Fenere gerek yok. Hamburger. Alabiliyoruz mu? Şimdi 4'ten fazla alamıyoruz. Neyse bunu alalım arkadaşlar. Bunu da alalım. Şurada bir şey daha var. Bunu da alalım arkadaşlar. Çünkü açlıktan ölecektim arkadaşlar. O yüzden mecbur. Geldi geldi geldi. Geldi geldi. Ya hayırdır oğlum? Hayırdır. Bunu kılıçla öldüremiyoruz ama. Öl öl. Kaç. Ay arkadaşlar ölecektim lan. Bir dakika. Ölecektim. Kaçtım arkadaşlar ya. Alarm çaldılar az önce. Konuşalım, az önce alarm çaldı. Dur. Şunu bir dakika yiyelim. Sonra bir dakika şunu da yiyelim. Tamam arkadaşlar canımı... Bir dakika ben tüm yiyecekleri yedim arkadaşlar ama dur. Bir dakika arkadaşlar yiyecek alayım arkadaşlar çünkü gene acıkacağım. Şu an bir dakika zıpladım. Yiyecek bir şey yok mu? Tavuk. Tamam bu tavuk dursun arkadaşlar. Dur tamam bu hamburger falan dursun arkadaşlar, şimdi almayacağım. Şimdi arkadaşlar benim yerim zaten belli arkadaşlar, şurası. Evet arkadaşlar burası. Şimdi arkadaşlar buraya alalım, burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Şu an 7. gündeyim arkadaşlar. Ölecektim az kalsın arkadaşlar. Ölmemek için uğraşmıyor. Bir dakika oğlum bak. Bir dakika dur. Şunu şöyle yapsak evet tamamdır arkadaşlar, tamamdır. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar ben en son bununla uğraşıyordum. Bir dakika bak bunu nasıl yapsak? Böyle buraya aslında burada biraz saçma ama buradan geçebilirim arkadaşlar, tamam. Tamam şimdi arkadaşlar ben buzdolabı alacağım arkadaşlar. Şu yiyecekleri koymak için buzdolabı alacağım arkadaşlar kendime. Buzdolabı da nerede arkadaşlar, dur. Şuradan şöyle yürüyeyim arkadaşlar, buzdolabını bulmaya çalışacağım. Hızlı olayım. La oğlum adamım, benim kılıcım var ha. Ha adam ol. Ama neyse arkadaşlar. Şimdi dur hatta televizyon almaya çalışacağım arkadaşlar. Ben en son televizyon almaya çalışıyordum arkadaşlar, olmadı. Ya bunu teker teker mi alacağız? Neyse arkadaşlar götürelim televizyon, ne olur ne olmaz işimize yarar. Ben şöyle yerim nerede? Lan dur yerim nerede lan? Bir dakika koş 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 koş. Yerim şurada olması lazım. Evet burada. Arkadaşlar bunları böyle koyacağım arkadaşlar, alacağım çünkü tekrardan. Koş ben buzdolabı alacaktım arkadaşlar ya. Buzdolabı alacaktım ben. Arkadaşlar ben şu an buzdolabı alacaktım ama neyse dur televizyon dur. Televizyonun kendisini alalım. Evet. Şöyle koşalım koş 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 koş. Koş. Şöyle koş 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 koş. Dur, dur bir dakika şunları şöyle. Ne oldu, ben buzdolabı alacaktım arkadaşlar, buzdolabı alamadım arkadaşlar, olmadı ama alacağım buzdolabını. Yani bir dakika şuradan çıkabilsem süre bitiyor oğlum. Ya hayır.
Ya bak. Ya çıkamıyorum arkadaşlar. Çıktım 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 ya. Dur şunu alalım. Şunu koyalım. Tamam, sabah olunca bir saniye arkadaşlar. Ya arkadaşlar şu bir dakika. Elim terledi arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika şöyle tam. Ay geldi. Arkadaşlar korkmayacağım. Biri gelirse açlıktan öleceğim ama ya. Tamam, feneri kapatalım. Şimdi arkadaşlar ben televizyon aldım arkadaşlar. Televizyonu düzenleyeceğim. Ondan önce ölmemem lazım. Tamam arkadaşlar canımı fullledim. Ya bunlar ne yapmaya çalışıyor? Ne yapıyorsunuz oğlum? Bir dakika arkadaşlar, bunlar ne yapmaya çalışıyor? Onlar büyük ihtimal arkadaşlar yerde. Arkadaşlar ben sabah olmasını bekleyeceğim. Hatta dur hazır şu televizyonu bir dakika. Ne oldu lan? Arkadaşlar dur, ben şu televizyonu düzenlemeye çalışıyorum. Ama bunu sabah olunca yapayım bak. Bak güvenlik var orada oğlum. Hayır da öl lan. Geber lan. Aha! Ya hayır arkadaşlar ya. Öldüm ya. Ya hayır ya. Ya tekrardan canlansam diyeceğim de arkadaşlar Robux'um bitti ya. Ya tüm Robux'larımı harcadım arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar biz son kez bir tekrardan oynayacağım arkadaşlar. Ya o kadar arkadaşlar var ya. Ya dur kaç Robux'um kaldı bir bakacağım arkadaşlar. Muhtemelen 34 falan da. Bakayım şu an kaç Robux'um var diye arkadaşlar. 34 Robux'um kaldı arkadaşlar, harcamışım ya. Neyse arkadaşlar ben o zaman devam edeyim arkadaşlar. Bir son kez tekrardan oynamayı deneyeceğim arkadaşlar. Eğer kaybedersem arkadaşlar sonuçta hayatta kalmaya başarabildim arkadaşlar ama ben gene de arkadaşlar bir tekrardan son kez oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar orayı bir genişleteceğim. Ben en son buzdolabı alacağım dedim arkadaşlar. Buzdolabı alamadım arkadaşlar. Ama buzdolabı arkadaşlar ya bak konuşamıyorum. Bak buzdolabı bu sefer alacağım. Evet. Neyse o zaman şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir dakika yürüyelim hemen şöyle. Tamam bak bu sefer arkadaşlar kaybetmeyeceğim. Ama da oyunu tek başıma oynamayacaktım. Böyle arkadaşlarımla falan oynayacaktım ama dedim tek başıma oynayayım diye. Evet. Neyse hemen şöyle oyunumuz başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar ben tekrardan yerimi genişletim, videoyu tekrardan açarım. Durdurup tekrardan açarım. Evet arkadaşlar merhaba. Normalde burayı düzenleyip böyle videoyu açacaktım arkadaşlar, biraz da sinirliyim. Arkadaşlar ben buzdolabı alacağım dedim ya arkadaşlar, buzdolabı boş verdim arkadaşlar. Onun yerine yatak alayım dedim arkadaşlar, yatak yok. Yatağı çaldılar arkadaşlar. Ya arkadaş öyle bir sinirliyim ki bu oyun bak tam oyun güzel, yatağımı çaldılar. Yatağım nerede? Bir dakika arkadaşlar sabah olsun. Arkadaşlar yatağımı çaldılar. Oğlum benim ay, sinirliyim arkadaşlar ya. Yatak bak.
Bak burada yatağım vardı arkadaşlar, yatağımı çaldılar oğlum. Hayırdır lan oğlum. Arkadaşlar yatağımı çaldılar. Ya ben o kadar yatağımı şey yapmışım ya. Bak yatağımı çaldılar bak şerefsizler. Tabi tabi küfür ediyorum. Çıkabilsem. Yatağımı çaldılar arkadaşlar güvenlikler. Yatak bir anda yok oldu. Ya of arkadaşlar ya gerçekten var ya. Ya ben o kadar yatak koymak için orada şey yapmışım. Şimdi tekrardan oraya yatak koyacağım arkadaşlar. Vallahi billahi böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey vallahi billahi arkadaşlar böyle bir şey olamaz ama neyse arkadaşlar ben tekrardan açarım arkadaşlar. Şey yani burayı düzenleyince tekrardan açarım. Evet arkadaşlar merhaba tekrardan. Arkadaşlar ben videoyu bitireceğim ya. Olmuyor arkadaşlar ya. Ya videoyu bitireceğim arkadaşlar, olmuyor. Hemen şöyle lobiye dönelim diyelim arkadaşlar, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar videoyu bitirelim. Arkadaşlar burada ben son kez oynarsam kapatacağım dedim. Ama da ölmüştüm ben ama dedim son kez oynayayım diye arkadaşlar gene öldüm arkadaşlar ama arkadaşlar ben videoyu bitireceğim de arkadaşlar yani tekrar tekrar oynayasım var ama ya. Ama arkadaşlar ben son kere deneyim ama da son kere deyince şimdi sefa diyeceğim kapat. Ama arkadaşlar ben bir deneyeceğim arkadaşlar, bir tekrardan açacağım diyor. Bir tekrardan son kez oynayayım. Hatta dur tekrardan son kez oynamayı bir deneyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Son kez tekrardan oynamayı deneyeceğim. Yani güvenlikler o kadar hızlı geliyor ki hem yatağım da çalındı arkadaşlar, bir de o var. Ama neyse ben videoyu durdurayım arkadaşlar, tekrardan açarım. Yani o yeri düzenlediğimde. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba arkadaşlar, ben videoyu bitireceğim artık arkadaşlar çünkü yoruldum. Evet arkadaşlar çünkü ya oyunda ölüyorum arkadaşlar, son kez bir tekrardan deneyim dedim ya, hatta tekrardan mı denesem diyeceğim. Neyse yeter arkadaşlar, videoyu bitireyim ya. Ya arkadaşlar gene güvenlikler yüzünden öldüm arkadaşlar. Ama da ben videoyu açacaktım, orada durdurup açacaktım, güvenli bir yer yapmaya çalıştım arkadaşlar, olmadı ama neyse ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Hemen şöyle dansımıza, yani neyse arkadaşlar dans etmeyelim, boş verelim arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar o zaman umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Normalde arkadaşlar devam edecektim, herkese peşim bırakmıyor oğlum, bir gidin ya. Videonun bitirişini yapayım diyeceğim evet. Neyse şuraya şöyle durayım arkadaşlar. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar olmuyor. Ama da benim şey yani böyle zaten söylediğim gibi arkadaşlar, zaten siz de gördünüz arkadaşlar. Yani arkadaşlar öyle bir söyleyeyim tam bak oyun güzel eyvallah da yani yatağım kırıldı arkadaşlar dediğim gibi. Evet. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitiririm arkadaşlar. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Siz şu an bunun devamı olarak izliyorsunuz ama işte arkadaşlar bitiremedim, olmadı arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar boşverin. En azından birkaç gün kalmaya çalıştım arkadaşlar diyeceğim. Oğlum üstümden çık çık oğlum. Çıksana oğlum üstümden çık ya. Ama neyse arkadaşlar dediğim gibi yani işte değil mi arkadaşlar, yani oyunu bitiremedim ama neyse boşverin evet. Ama umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala bildirimleri ya. <laughs> Neyse arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne izliyorsun abi?
Like atmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın, görüşmek üzere.
Konuş.
Bay bay. Herkes benim üstüme geliyor arkadaşlar. Bir oğlum bir gidin videonun şeyini yapayım arkadaşlar. Şeyini bitirişini yapayım diyeceğim arkadaşlar ama neyse arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Artık tekrar tekrar söylüyorum ama neyse, o zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.